Evet. Oldu sayın seyirciler. Oldu. Oldu. Gol oldu. İstiklal Spor atıyor. Muhteşem bir sevinç. Canlı yayına bağlandığımız sırada İstiklal Spor gol atıyor ve muhteşem bir sevinç yaşıyoruz şu anda. Ve gol. Golün kimin attığını görmedim ama harika bir gol oluyor. Son dakikalarda harika bir gol işte. İstiklal Sporlu oyuncular taraftarlarıyla kutluyorlar golü. Evet, taraftar seviniyor. Gerek yok. Evet, şu sevinci görüyorsunuz. Canlı yayına geçtik ve golü bulduk. Muhteşem bir maç oyunu. İstiklal Spor golü buldu.
Ama Emrah hiçbir zaman oyunu bu kadar soğutmadı. Yasin Berkay. Sağ tarafta Tugay Tiryaki içeriye çok güzel girdi. Hadi Tugay, gol! Gol gol gol! Gol gol gol! Gol gol gol! Gol! Tugay! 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 Çıkmadık candan umut kesilmez derler değil mi? Artık belki de son anlar, belki de son saniyelerdi. Kahramanmaraş İstiklal Spor yüz dakikadır beklediğimiz golü nihayet buldu. Tribünler yıkılıyor. Saha içi de karıştı. Mehmet. Mehmet çok sinirli.